Dördüncü level'a hoş geldiniz. Fuse anahtarını unuttu ve açamıyor. Bunun için kapıları sabitçe açması lazım. Sonunda anahtarı aldı. Aa, anahtar düştü. Çabuk Fuse'ye yardım etmek lazım. Bunun için Fuse'ye yardım etmek için Oddbods'un sonundaki O'nun rengini söyleyin. Hadi bakalım. Bunun için mikrofon erişimin açık olduğunu hatırlamanız lazım. Hadi bakalım. Sarı. Doğru. Cevap sarı. Oddbods'un O'su sarı. Yardım ettiğinize göre Fuse'ye ne oldu ona bakalım. Olamaz. <laughs> Alta düştü. Aa, Oddbods arabasını tamir ediyor. Olamaz. Eli acıdı. Bu sefer ne oldu? Aa, bir kaktüse çarptı. Vay. Bir tane ip bağladı. Bu kancayla arabayı çekecek mi? Az. Arabaya çekti ama arabanın kapısı kırıldı. Böyle daha iyi sanırım. Olamaz. Tekrar kaktüse çarptı. <laughs> Trafik sıkışıklığı. Müzik dinliyor. Gogo dondurma yiyor. Öteki Oddbods dikiş dikiyor. Z karavanında uyuyor. Düdük çalarak uyuyor ama yeşil ışık yanıyor. Gitmiyorlar. Bu sefer ne oldu? Bu sefer korna çaldı. Z uyandı ama tekrar uyuyor. Bu bölümde ne oldu?
Arkadaşlar, Poco ve Fuse'ye yardım edin. Çünkü yarış yapacaklar. Arabaların fenerlerin tozunu temizlemek için parmakla farları dokunarak temizleyin. Hadi bakalım. Brim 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 brim. Evet, bütün arabaların farları temizlendi. Hadi bakalım. Bu sefer ne oldu? Bu sefer ne oldu? Vay, sonunda. Şimdi arabalarına binecekler ve yarışa başlayacak. 3, 2, 1, 0. <laughs> Arabaların tekerlekleri kırıldı. Bu sefer ne oldu? Aa, ne oldu? Bu sefer ne oldu? Aa, yarışa başladılar. Fuse daha hızlı sanırım. Diğerlerinin de daha hızlı koşması için yardıma mı ihtiyacı var? Acaba? Fuse arkada. Fuse kazanamadı sanırım. Onun da daha hızlı olması lazımdı. Sıra onlardı galiba.